Bunları sonra eşim <laughs> bu şekilde çiğniyor. Suyunu çıkartıyoruz. Evet. İnşallah çok suyumuz çıkar. Çok pekmez elde ederiz. Yarın kaynatacağım. Ön işlemini yapıyoruz biz arkadaşlar. Şıralama işlemini yapıyoruz. Öyle bu şekilde torbalara dolduruyorum. Evet arkadaşlar. Süzme işlemine devam ediyoruz. Bu şekilde sularını alıyoruz. on litre kovam neredeyse dolmak üzere. Kolay gelsin. <laughs> Yarı yapmadık arkadaşlar. Bu kadar daha var. Asmalarımızdan tamamını da toplamamıştık. Ama bu kadar yeter. Tarif için link bırakacağım. Oradan tarifime ulaşabilirsiniz. Maşallah.
on beş litre var orada.
Henüz durulmuş suyunu alacağım ve inşallah öğleden sonra yağmur da yağmazsa bahçede kaynatacağız. Pekmezimiz olacak inşallah. Boşaltıp içerisine toprak atacağım ve toprakla kaynatacağım. Kaynadıktan sonra sabaha kadar e, durulacak. Alta posası çıkacak, tortusu. Üzerindeki bütün üzümlerimizin suyunu sıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar su elde ettik. Şimdi ikinci aşamayı yapacağım. İkinci aşamada hepsini bu kabın içerisine, bunun içerisine hepsini ekleyip kaynatamıyorum.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ocağım indüksiyon olduğu için maalesef hepsini büyük tencerede toplayıp kaynatamıyorum. Ee, bu şekilde gaz e, piknik ocağım vardı. Onu kullanıyorum. Burada da çok e, küçük çaydanlığımın altına kullandığım indüks-, özel indüksiyon plate vardı. Onu kullanıyorum. Daha sonrasında da kaynadıkça bunu ilave edeceğim. Maalesef. İkinci işlemimizde ne yapacağız arkadaşlar? Onu anlatayım sizlere. Detaylı tarifimi de YouTube kanalımda paylaşmıştım. Link bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. İçerisine kaynadıktan sonra e, toprak atacağım. Heilerde e, pekmez toprağı pekmez toprağı atacağım. Birkaç tıkır tıkır kaynattıktan sonra sabaha kadar e, bırakacağım ve durulmuş olan suyu süzeceğim. İnşallah arkadaşlar. Oy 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 oy. Görüyor musunuz mu? Kaza oluyor. Hayırdır inşallah. Bugün küçük küçük kazalar atlatıyorum. Evet, kaynayınca içerisine, evet, gazlı ocağımda ilk tencerem olmak üzere. Şimdi toprağını ilave ediyorum arkadaşlar. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar toprak var. Bu şekilde biraz kaynattıktan sonra üzerine çıkan köpükleri alacağım. Sonra sabaha kadar dinlendirmeye bırakacağım. Toprak attıktan sonra üzerinde oluşan bu köpükleri atıyorum arkadaşlar. Kahve köpüğü gibi köpük oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Bunları bu şekilde alıyorum. İnşallah kaynatmaya başlayacağım. Evet, emek olmadan yemek olmuyor arkadaşlar. Her işin bir zor yanı vardır. Gördüğünüz gibi burada birinci tenceremi yaptım, boşalttım. Şimdi geri kalan toprak da sabaha kadar tencerenin dibine çökecek ve çöktükten sonra üzerine kalan o temiz duru suyunu alacağım ve ikinci tenceremi yapıyorum. Evet. Organik ev yapımı pekmez. Daha ne olsun. Evet, çok şükür bittim arkadaşlar. Kocaman kazan üzüm suyum da oldu. Yaklaşık kırk litre üzüm suyu elde etmiş oldum. Ee, gördüğünüz gibi sizlere de yapım aşamalarını anlattım arkadaşlar. Toprağını da ekledim. Şırasını yapıyoruz. Şimdi bu şekilde sabaha kadar bekleyecek. Sabahleyin inşallah ben bunu tekrardan süzme işlemi yapacağım. Bütün toprak tencerenin tabanına çökecek. Ee, üzerindeki kalan bu duru suyunu diğer e, kazanlara ilave edeceğim. Ve Allah'ın izniyle inşallah öğleden sonra da pekmezimi kaynatmaya başlayacağım.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Evet, e, şimdi çökertmiş olduğumuz e, üzüm suyunu bu şekilde alacağım arkadaşlar. Tekrardan süzme işlemi yapacağım. Çalışacağım. Ne kadar su elde edersem o kadar çok pekmezim olacak inşallah. E, kırk litre üzüm suyu elde etmiştik. Çökertme işlemini yapınca gördüğünüz gibi azalma yapıyor arkadaşlar suyunda. Üçüncü aşamamızı da yapıyorum arkadaşlar. Burada sizlere göstermek istiyorum. Toprağını görüyorsunuz. Dibine çökmüş tortularını. Bunları da tekrardan süzdüreceğim. Mümkün olduğunca suyunu almaya bakalım ne kadar daha çıkartabilirim. Burada da sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bahçede bununla kaynatacağım için dışarı e, tencerenin dışı çok e, yanmasın diye, islenmesin, kararmasın, temizliği. Evet, iki süzgeçten en son topraklı olan suyunu geçirtiyorum. Bu şekilde yavaş yavaş süzdürtüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tencerelerim doldu maşallah. Zor olmasın diye sizlere e, birkaç püf noktası göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar pirili bolca tencereli kazanımızı sabunlayacağız. Her tarafını ovacağım. Daha sonrasında jelatin folyo ile kaplayacağım. Ve temizliği daha kolay olacak sonrasında benim için. Bakın güzelce bol sabunla tencerenin dışını ovdum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde folyo ile kaplayacağım. İçim rahat bir şekilde kaynatabiliriz. Temizliği daha sonrasında benim için çok daha kolay olacak. Sizlere de fikir olsun. Evet, kazanımın dışını komple pirilledim ve jelatin folyo ile kapladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu size süzgeçten kalan posasını da göstermek istedim arkadaşlar. Toprağı bu şekilde gördüğünüz gibi bütün suyunu akıttım. Burada biraz daha topraklı su kaldı. Bunu kullanmayacağım. Evet, yirmi litre tencerelerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tanesi yirmi litre doldu. Diğer yirmi litrede yaklaşık bir beş litre eksik, otuz beş litre şıralanmış üzüm suyu elde ettim. İnşallah bundan da yedi sekiz litre pekmez elde edeceğim.
Yaklaşık iki buçuk saat sonra bu kadar eksildi arkadaşlar. Daha süreceğe benziyor. En aşağı üç saat daha lazım sanırım. Başladım akşam yemeğine. Bu şekilde kolayından geçiştireceğiz. Hem lezzetli hem de güzel. Bakın arkadaşlar, bu patlıcan ve biber turşusu müthiş lezzetli oluyor. Pilav ve bu taş. Korktuğum başıma geldi. Yağmura yakalandım arkadaşlar. Hemen şemsiyeyi kurdum. İnşallah bir an önce yağmur durur. Yağmurumuz durdu çok şükür arkadaşlar. Kısa bir süre yağda atıştırdı. Ve yaklaşık tam e, yedi e, pardon saat yedi burada dört saat oldu. dört saatte pekmezimin kıvamı henüz bu şekilde. Sanırım bir iki saat daha kadar gider arkadaşlar. Ama pekmez olmaya yol aldı. Rengini de görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Köpük severseniz buyurun gelin. Evet, yaklaşık altı saat olacak ve artık köpük olmaya başladı. Sona doğru arkadaşlar. Kaynaya kaynaya pekmezim <laughs> neredeyse oldu. Yani olsun artık. Bitmek üzere. Bayağı bir azaldı. Bence artık kıvamı oldu arkadaşlar pekmezin. Durdukça katılaşacak. Şöyle tekrardan rengi de döndü. Soğuyunca biraz daha var. Biraz soğuyunca daha çok katılaşıyor. Ama biraz daha bir beş on dakika kadar sanırım. Rengini görüyorsunuz.
Sen şunu şuraya.
Ve çok şükür arkadaşlar pekmezim bitti. Kaynaya kaynaya neredeyse hiç pekmez kalmayacaktı. Henüz kaç litre pekmezim oldu bilmiyorum. Ee, şişelere koyunca belli olacak. Kıvamını görüyorsunuz. Bu soğuyunca daha da bir katılaşacak. Rengini de görüyorsunuz. Şuraya dökeyim. Ve günün sonunda mutlu son. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar pekmez elde ettim. Toplam beş litre pekmezim oldu. Soğudukça katılaşıyor. Merhaba arkadaşlar. Sizlere pekmezin kıvamını göstermek istedim. Soğuduktan sonra oldukça katılaştı.